Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu don dondurmak zorunda kaldım. Ee, video baka girmişti. O yüzden, o yüzden de arkadaşlar biraz hemen üst katım, üst katım için toprak kasayım. on sekiz tane yetmez. Bunları buldum, iyi oldu arkadaşlar. Sonra hile yapmış demeyin arkadaşlar. Bonus sandılar. kırk sekiz, kırk dokuz tane yeter. elli, sekiz, elli yedi, elli sekiz. Peynim yok. Göstereyim zıplayarak gidiyor. Bir şey merak ettim arkadaşlar. Ana emiyorum size. Zıplamayı deneyecektim. Keşke olsaydı. Ya düştüm. Üst yerim için kastım. Hemen bir tane su yeri bırakayım. Hemen arkadaşlar şöyle böyle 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 Allah düştüm arkadaşlar. Bu kadar demir yeter herhalde. Bu kadar demir yeter. Bir, iki, üç. Üç tane kova yaptım arkadaşlar. Sınırsız su kaynağı için iki, iki tane gerekiyor. Ama ben sınırsız su kaynağını şimdilik yapayım. Yapayım arkadaşlar, bakın hiç hareket etmiyorsunuz. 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 Nasıl çıkıyorsunuz hemen onu göstereyim. Su, su hemen bırakayım. Hemen arkadaşlar suyu yukarı koyuyorsunuz. Sonra Sonra da arkadaşlar ben göstermedim.
Ne
Ne bileyim. Şimdi dümdüz. Ben çıkamıyorum. Yandan da çıkmam gerekiyor. O yüzden çıkamadım arkadaşlar. Şimdi böyle böyle. Suyum daymış. Hemen arkadaşlar yağmur durdurayım. Tarafta da olay. Tarla için daha da fazla gerekiyor. Bunu anladık arkadaşlar. Baya arkadaşlar bu tafayı sömürmeden bari, bari ah, arka bahçemi temizleyeyim. Suyla çıkmayacağım hiç. Merdivenden daha da hızlı hızlıdır. Ama suyla daha hızlı. Hemen şöyle yapayım. Şu tarafa da suyumu vereyim.
Hemen arkadaşlar aldım hop pat. Zıpladım. Bir tane daha kova. Şimdi arkadaşlar evime doğru yapacağım. Bir tane bu tarafa koyuyorum. Bir tane de bu tarafa. Sınırsız su kaynar. Yuhu. Ben şimdi yana da koyayım. Yas arkadaşlar. Bir tane kovamda. Ben bir tane alayım. Şimdi arkadaşlar. E, arkadaşlar siz biliyorsunuzdur. Ben evime tuzak yapacağım. Gece eğer yaratıklar geldi mi hemen işleri bitecek.
Ezberledim.
altmış dört tane toprağım vardı. Anne bilmiyordum ya. Nereden kaçtım bu toprağı?
Bak.
Galiba arkadaşlar başka yerden geldi. Arka bahçemi yapayım bari.
Şöyle kaldırdı bir şey orada yapar
Bunundan başka ne yapayım? Tarlam bitti.
Evet.
Başka bir şey yapamam bununla. Arkadaşlar. Şimdi.
Yok. Görüşürüz. Ben ya bir şey olmaz neyse de ama gelsin de.
Arkadaşlar. Evet, bundan on tane mi var?
Mükemmel, mükemmel. Yaparsa mükemmel. Yapan bir
Arkadaşlar suyu biraz ne alacağım? kırk beş tane. Bak arkadaşlar, insanın sandığına gidiyor. Allah.
Allah.
Onlar da zorladıkları
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ölüyordu. Üç kalp.
Türk, Türk olabilir.
Bitti güven, çok güven oldu. İki kalbim kaldı.
Yani onlar evet. Türkiye'den büyümüş.
Arkadaşlar su da bunu yavaşlatacak.
Abi babam bana ilkokul bir anahtarlar unutmam. O B A, B B, B B, B, A. Evet. Evet. Hı? Annesini mi arıyor ne kadar yapar?
Bayağı arkadaşlar. Bay boşuna gitmesin. İki tane daha kovalayayım.
Tamam şey.
Bunlara da su doldurayım.
Şeyler daha zeki yapar.
Bu tarafa tamam. Hmm. Şimdi. En iyisi arkadaşlar elmas kürekle
Ben de okuyorum Türkçe oha. <laughs> Savaşta
Arkadaşlar ya. Of. Üçü de bitti neredeyse. Vay arkadaşlar gündüz yapayım ya. Bir tane.
Yeni şeyler kim hoca böyle yapıyor falan yapıyor. Tam son toma geldi. Son kitap Aylak Tomu.
Evet.
Dedi ki bunu kim bitirirse sana direkt sınav dedi beş veriyorum. Tamam mı?
Hı.
Sınava girse dahi beş net, beş. Tamam ben onu okudum. Hiç kimseyle ilgilenmiyorum. Tamam mı? Normalde de okuyorsun hani ki okuduk olanlar, beşte kitap alanlar,
Hile buldum arkadaşlar.
mesela başka kitap,
Bakın.
okudum da
Ben bitmiş yerde.
Zaten
Anne.
dedim ki inşallah derse bir öğretmen ee kim bitirdi bu romanı?
Anne.
Çünkü çok zor da o zaman. Çünkü genç savaşı anlatıyor. Kimse bilmiyor. Senin e, ölümün tarihi yeni olanları anlatıyor. Sen bunu hiç kimse okumamış. Ben ömrümün tarihi öğretmenim dedi. O dedi ne yapmamı sordu. Ben dedim ki tamam. Ödevi yapalım ama oralar dağıtma sorular sordu. Ve ilk ben bitirdim.
Evet. Dedi ki niye bana ceketi dedi biliyor musun? Ben de roman okuyamam. Bak yirmi kitaplar ver, okurum ben. Ama roman ben okuyamıyorum, bilmiyorum roman.
Arkadaşlar of ya, o kadar çok vakit geçti ki
Yani şeyi de kururum, onu da okuyamam.
Demiş,
ben bile patladım.
Ben kafada kuramıyorum ama yirmi kitap ver okurum onu.
Vakit geçe çıkıyorum bir de.
öğretmen o böyle şeyler var ya,
Hep sıkıldım. Ama siz like atınca eğleniyorum tabii.
yani
Yani
Of, keşke bir şey gelse de, de arkadaşım yardım ederdi bana.
Şurada öğretmenim memnun kaldım. Beşinci oğlum şeyi verdi. Ben çıktım bir çıktım. Bir şeyi verdim. Hepsi beş. İnanılmaz bir hafızaya sahip çocuk. Bir çarpıda anlatıyor. Hiç kimse
Arkadaşlar oyunun baklayı zaten kolay.
ben sanki matematik tanesi.
O oyuncu, oyuncu hatayı düzeltsin bence.
Ama şimdi ben öğretmen.
Oyunun buku var. Buradan ikili yapıyoruz, alıyoruz. Mesela arkadaşlar bunu lütfen sunucu tanıyan birisi, lütfen sunucu sen de istiyorsan Minecraft yapmış olarsan bu hatayı düzeltir misin?
Bizim okulda
Şimdi bir makineye
Ben bile bilmiyorum bunun hatası var ama düzelt bari. Sunucu bütün böyle Minecraft'ları başkaları da çekiyordu. Ben bilmem, onlara onlar bunlara bir şey diyemem ama sunucu bu videoyu izliyorsan lütfen hatayı düzelt. Tek ikili koyalım.
Bu kulayı da kaldır. Bence bu sus daha iyi olur. Ben şunlardan da bir de öleceğim ya.
Ama kadın diyor ki yapma ablaların hepsi
O kadar Allah. Ölüyorum.
Dayanamadım ya.
Birazdan ben gideceğim arkadaşlar. Tahtalı köye.
Zaten kendini
Öyle gözüküyor. Gözüküyor.
Zaten en son dedi ki bana dedi ki biliyor musun ne dedi?
Bye.
Ben dedi hayatıma daha kimse önüne gitmedim. Bu mesleği
Vay arkadaşlar yapmışken oha. Kırk, oha. Arkadaşlar bay yapmışken ben Game Mode sıfıra geçeyim. Bay şuradan tünel, tünel yapayım. Hemen şuradan kasayım. Heh, kastım arkadaşlar. Tek bir tane olacak. Geriye doğru da yapacağım. Mesela mesale var mı? Mesale diyemedim ya. Kalkan da var ama benim yapmama gerek yok. Basınç plakası bir, iki, üç, dört. dört tane yapayım.
İşlerle uğraşmıyorum ki.
dört tane yaptım arkadaşlar.
Çok seviyordum.
Öldüm.
Ama bile bile yapmaz.
Ya arkadaşlar öldüm. O tarafa koyul, koyulmayacağı halde.
Sanat
Şimdi burada da öleceğim. O köye gidemeyeceğim ben eminim.
En ağır işleri bana veriyordular.
İskelet çıkmazsa koyarlar.
Bir ablam çocuklar en çok severdi.
Kaçı.
Vardı. Ablam
Kaçı. Oha.
Minderlerini atmamış. Şimdi sekide atlas minderler getirmiş. Güzel bir ablam çocuklara bebeklerine kıyafet dikerken nereden koymuş?
Oo.
Almış koymuş. Çocuklar almış. Sonra bebeğe
Arkadaşlar.
kıyafetleri dikmiş ama çocuklara.
Hemen düşeyim.
Minder yok, hepsi geçmiş. Oturmuş ağlıyor. Annem dedi ki seni öldürür dedim. Buralar küçük tamam mı? Ama güzel de e, o şey okula gidiyorum ben de. Çocuklar çok akıllı olmuş. İşte. Ablam ne, ne ördü? Minder aldı ablam. O da terzi.
Tamam mı? Bundan kim yaptı? Kim döktü? Hemen güzel aklıma atladı. Ki seni seviyorum.
Sen
Şey, annem kızım sen ne yapmışsın anne?
Hemen
Hiç vurmadı tamam mı? Kızdı ama.
hemen koş koş öbür bonus sandığı bulmaya.
Vallahi de döverim diyor. Annem de diyor ki bir gün de çocuğu da övüncü güzel de kızım ne yaptın? O da götürüyor bebeklerin
Eminim sudadır arkadaşlar.
Hep aynı böyle bu şekilde.
Arkadaşlar bu bonus sandık nerede? Ben bile bilmiyorum. Ama arkadaşlar ana öleceğim la.
O dedi ya.
Ölüyordum arkadaş arkadaş ya.
Ben onuncu sınıfta okuyorum lisede, tamam mı? Geldi bizim okula.
Koyamadım. Eminim burada ben bulamıyorum var ya.
Coğrafya gelmedi. Çünkü sahilde coğrafya çocuğu vardı. İkinci en altı ilkokul. Öğrencisi de karşı komşu çocuğu, tamam mı? Manyak.
Aha!
En küçük kız kardeşi, tamam mı?
Arkadaşlar bir günde iki tane bonus sandık.
Ne oldu?
<gasps> Arkadaşlar altın elmalar. Arkadaşlar.
Geliyor oradaki şey ilkokulun
Arkadaşlar bu benim aklıma bile gelmezdi.
başına
Gördünüz mü?
içinde ince de acıktım. Bir tane de biraz
Hemen ben bir arkadaşlar gördünüz mü? Benim bile aklıma gelmezdi öyle yapmak.
var ya, yemin ederim en az beş kere
Of ya. Çok kötüydü.
Ben
Hadi. Vay ben müzik diski iki tane yapayım.
yani.
Evimi dekorasyon edeyim diyemiyorum ama, ama biraz düzenleyeyim.
Geliyordum eve dedim anne sen hiç geri gelme.
Müzik kutusu burada. Burada bu tarafta benim gizli çitim olacak.
Ben yıkayana kadar yapamadım.
Üstüne basamak koyacağım.
Ben de benim yaptığımı
Ama gizli geçit yapmaya gerek yok.
Evde var mı?
Tamam benim benim şey, bir şeyim olur. Ama arkadaşlar
Çiçek falan var.
bu kadar da fazla. Yani niye giydim ki? Kafam karıştı. Ya arkadaşlar sabah yapacağım diye kafam karıştı.
O benim çocuğum annem
Çocuğun kafası kayıştı.
Çünkü öbür ablalarımda hiç öyle bir sorun
Bak bana babam annem matematik öğretmeni yaptı.
Ama sen annem zaten benim yaşım ama anlatayım. Benim annem liseyi bitirmiş.
Arkadaşlar.
Benim annem okumuş.
Babam da babam da.
Gördünüz mü nasıl buldum?
Babam diyor aman
Benden bulut olur.
yapardı.
Benden bulut olur.
Ben her zaman babamı tercih ederim.
Tak, tak.
Eşek eşek koşar.
Sanki arkadaşlar kendim bulmuş gibi buldum.
Şey anne yapmak ben de açtım hep babamın yanında. Babam babam sürekli ama evde çok çocuk şey ağaçları çıkardı, eşek, eşekleri biraz
Öyle hissediyorum ben. Arkadaşlar mis. Hemen şurada.
eşekleri
Elmam var ya. Çekilin yoldan. İki tane kişinin yayın vardı. Daha da var mı bilmem. Arkadaşlar bence yoktur. Ben daha umu, umuyorum. Varsa artık onları da bulayım mı bilmem.
Ormanda doğmuş hayvanlar için.
Nerede bu? İki tanesi
Zaten köyde böyle bahçe, bahçe istemedi
sandık. Öyle miyim acaba ya? Yok ya.
Bahçe
Bye. Karar.
Babamla vallahi
Kararmasın arkadaşlar. Gündüz yapayım.
güzel adamla atlet herkes okuyardı, atlet kilo kendini değil mi? on yaşındaydım. Ben hala
Hemen arkadaşlar. Uçmaya hazır.
bir mahalle yukarı gidiyorduk. Babaannem işte Pınar'ın yanında eşeği şeyleri oraya gidiyorduk.
Arkadaşlar uçtu.
Görünce babam
Lan düştü. Arkadaşlar nasıl kurtulacağım? Evet, bayılacağım.
Bidonlar vardı. Oraya bidonlarla arabamızı her şeyi topluyorduk.
Hadi la.
Kayısı çekirdekleri topluyorduk. Komşuların çocuklarını dövüyorduk. Bunları kaynana kadar sonra koşa koşa aşağı iniyorduk.
Ah.
Aşağı iniyorduk. Evi
Arkadaşlar. Ah, kurtuldum orada.
Ben tahta evde yok.
Yanma ya.
Bir tane dayı vardı.
Yanmama ihtiyaç.
Dayım
Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Lütfen yorumlarda der misiniz? Ben bilmiyorum da.
Ama özellikle.